Ne yapıyorsun anne? Ne yazıyorsun öyle?
Sahne, işim var. Yürü git sen yemeğe bak.
Yemek hazır ya anne. Ne yazıyorsun? Ne işiymiş bu?
Uzatma, işim var dedim Emine ya. Git hadi, çamaşır yığıldı, onları yıka. Baban da gelirse Güllü'ye gitti dersin.
Sen Güllü'ye gitmeyeceksin, Fadime'ye gideceksin değil mi?
Ya ne yapacaksam yapacağım Emine. Bir şey yapacağım. Gideyim göreyim şunu, konuşacaklarım var. Aklımı karıştırıyorsun ya.
Ne konuşacaksın acaba oralarda? Babam da sen de kızın tepesine bindiniz. Kız çalışıyor işte, bir şey yapmıyor. Eve de gelmiyor zaten babam yüzünden.
Heh, işte ben de gidip onları konuşacağım. Sen dediğimi yap, babana belli etme. Meryem'e de göz kulak ol.
Fadime'ye mi gidiyorsun? Ben de geleceğim.
Sen nereye geliyorsun kız? Otur oturduğun yerde. Delirtme beni.
Ha, ben de gideceğim. Özledim, özledim. Çok özledim.
Yürü odana dedim sana. Yürü.
Nereye gideceğim diyorum ya.
Git. Yürü odana.
Anne kız.
Ne var Emine, anne, anne ne var? Söyle hadi söyle.
Fadime'ye benden selam söyle.
Bu mu?
Ha bu.
Bunu mu diyecektin?
Ben bunu diyecektim. Meryem ne yapıyorsun? Meryem gel buraya.
Fadime'ye gidiyorum.
Meryem.
Fadime'ye, Fadime'ye.
Kız sen ne yapıyorsun burada?
Senin gibi yapıyorum işte. Fadime'ye gidiyorum. Sen gidiyorsan ben de gidiyorum.
Hasbinallahi ve nimel vekil. Şuna bak şuna, bir de çanta takmış koluna.
E sen de takıyorsun, sen de takıyorsun.
Başımın belası. Ver elini. Ver. Yürü hadi, otobüs kaçacak çabuk.
<laughs> Yürüyeyim madem çabuk. <laughs>
Doğru dürüst tut.
Meryem yürü, Meryem yürü.
Kız dur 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 dur.
Oo, arabalara bak, çok güzel. Anne, Fadime bizi bunlara bindirse ya.
Şşt, dur bir.
<laughs>
Şu abi sorayım bakayım, biz doğru yere mi geldik ya?
Ha, adresi ben soracağım. Ha, dur.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Bizim Fadime burada mı çalışıyor?
Efendim?
Fadime, Fadime içeride mi? Bizi hadi ona götür. Hadi götür, götür.
Şşt, tamam sen bir sus.
Hadi.
Kusuruna kalma kardeş. Biz Fadime Çetin'i arıyoruz da burada çalışıyor. Ziyaretine geldik.
Aa, Meryem, anne.
Biz doğru mu geldik?
Adres doğru tamam ama Fadime diye birini tanımıyorum.
Meryem abla, anne.
Ha, Fadime, Fadime geldi. Bak dedim sana burada çalışıyor.
Şey, benimleler, merak etmeyin.
Peki.
Ne oldu? Ne işiniz var burada? Kötü bir şey mi oldu?
Kötü ne olacak ki? Sana sürpriz yaptık, sürpriz.
Öyle mi? E hoş geldiniz o zaman. Çok iyi yaptınız. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şöyle köşeye geçelim de az konuşalım seninle.
Niye? Bilmediğim bir şey mi var?
Yo. Seni görmeye geldim. Bu da peşime takıldı.
Sen beni görmeye geldin. E, şey, iyi madem bir çayımı için o zaman. Ha?
Yeleğin çok güzel Fadime. Çok yakışmış prenses.
Ya <laughs> hadi gel bakalım.
Ha, oo.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Güzel mi?
Çok güzel. Çok güzel.
Şuradan abla.
Bayıldım.
Heh, hadi arkadan.
Her yer nasıl parlıyor he?
Biz beraberiz, ben arkadan mutfağa
He?
Denk dur kız.
geçeceğiz. Hadi.
Fadi.
Aa, Kenan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsın?
Ha, seni tanıyorum. Sen kralsın.
Kral mı? Yok canım, daha neler. <laughs>
Hemen tanıdım seni.
Ben de seni tanıdım. Fadi senden çok bahsetti. Hmm. Değil mi? Meryem? Hı? Hı?
Nasıl konuşuyorsun kız sen öyle?
Güzel.
Ee, krala bakıyorum işte.
İçeriği göstereyim ister misin sana?
İsterim isterim. Gidelim gidelim gidelim.
Ee, e, Kenan Bey biz arkadan mutfaktan e, gideceğiz restoran için.
Fadi, Fadi. Sakin ol. Biz restorana gideceğiz, tamam mı? Sen ne yapmak istediğine karar ver. Gel bakalım. Siz de buyurun. Bak.
Ay, ışıl ışıl ha.
Beğendin mi?
Masalda gibi.
Hı, çok güzel.
Meryem ablam hep böyledir.
E çok güzel Fadi. Harika.
Böyle hayatlar var ha.
Harika.
Efendim başka bir isteğiniz?
Süleyman, bize şu masayı hazırlasana.
Buyurun.
Gel bakalım. Şöyle geç.
Otur otur. Otur otur otur.
Zahmet oldu, ne lüzumu vardı. Ne lüzumu vardı.
Rica ederim, siz misafirsiniz, buyurun.
Ay rüyada mısın sen he Meryem?
Süleyman, bu masayı donat, tamam mı? Ne gerekiyorsa.
Ee, Kenan Bey çok teşekkür ederim, mahcup oldum.
Ne demek, rica ederim. Misafirlerimiz gelmişler buraya. Sen de geç otur oraya.
Ee, yok Kenan Bey olmaz.
Geç otur Süleyman. Otur oraya, ailenle biraz vakit geçir. Hadi. Tamam. Size afiyet olsun. Benim içeride bir işim var. Sonra belki görüşürüz.
Sağ olun.
Sağ ol.
Efendim yeni kulübe hoş geldiniz. Özel bir isteğiniz var mı?
Pasta.
Ben size menü getireyim efendim.
Seni görmek istedim. Eve barka da gelmiyorsun. Şu Meryem de iki çift laf ettirmedi insana.
Olsun anne. Boş ver, böyle de güzel. Çok güzel oldu.
Yok yok bu böyle olmayacak. Ben babanla konuşacağım, seni eve alsın.
Anne, gel biz bunu burada konuşmayalım. Olur mu?
Ey konuşmayalım. Biz artık gidelim. Senin de işin gücün vardır. Hadi kız Meryem eve gidiyoruz eve.
Ha, gitmesek. Çok güzel burası. Hem kral da burada.
Hadi fazla bile kaldık.
Hadi bakalım.
Hadi.
Beğendin mi pastayı?
Çok bayıldım. Her şeye bayıldım. Ha.
Daha bitmedi.
Ne?
Dur bak, bekle, daha neler var şimdi sana vereceğim.
Ne?
Evet.
Ne?
Bu benim yedek yeleğim ve bunu sana vereceğim.
Ya Fadime.
Ve burada Meryem yazıyor.
Meryem mi? Meryem. Seni çok özledim. Çok. Hadi eve gel artık hadi.
Geleceğim, merak etme. Abla, bak bunu babama göstermiyorsun. Sakın söylemiyorsun bir şey.
Zaten buraya geldiğimizde söylemem aramızda.
İyi bakalım. Hadi yolunuz açık olsun.
Hadi kolay gelsin. Düş kız önüme.